Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere benim için çok güzel bir tarif olan ama maalesef kameramın azizliğine uğradığım için paylaşıp paylaşmamakta inanın kararsız kaldım. Ama yapmışken dedim ki anlatarak yine de ben bu tarifi paylaşacağım. Aslında hiçbir zorluğu yok. O yüzden anlatarak anlayacağınızı düşündüğüm için tarifime geçiyorum. Gördüğünüz gibi kameram gayet neredeyse tarifin ortalarında kayıt altına almaya başlamış. Ee, birazdan daha detaylı anlatmaya çalışacağım. Şimdi ilk olarak ben size malzemeleri söyleyeceğim. beş adet yufkaya ihtiyacımız var. iki adet yumurta, iki su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, bir buçuk iki su bardağına yakın maden suyuna ihtiyacımız var ve orta katına e, beyaz peynir kullandım ben. Şimdi e, yapılışının püf noktası arkadaşlar, bütün bu sos malzemesini sadece bir su bardağından bir iki parmak eksik maden suyunu ayırıyoruz. Diğer tüm malzemeleri bir kapta çırpıyoruz. Ee, ondan sonra ilk yufkamızı tepsimize kuru bir şekilde açıyoruz ve kenarlarını açık bir şekilde bırakıyoruz. Yani dış kısmına sarkması gerekiyor yufkamızın e, kenarları. Daha sonra her yufkayı elimizle böyle kabaca ikiye bölüp sosa batırıyoruz ve gelişi güzel e, ilk çekimde görüldüğü gibi e, tepsimize diziyoruz. İki yufkamı o şekilde dizdikten sonra orta katına gelmiş oluyoruz. Beyaz peynir serptim ben. Ve kalan iki yufkamı da aynı şekilde ortadan ikiye bölüp sosa bir güzel batırıp elimle tepsime dizdim. Daha sonra e, yufkamızın kenarlarını, ilk yufkamızın kenarlarını içe doğru kapatıyoruz. Ve kalan sosumuza bir su bardağından bir iki parmak eksik sıvı yağ ekledim, pardon, maden suyu ekledim. Onu döktüm. Siz isterseniz tekrar bir adet yumurta kırabilirsiniz içerisine, daha böyle güzel kızarması için. Ama ben eklemedim ve gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde kızardı. Sosu her yerine geçmesi için elimle her yerine yaydım sosumu. Daha sonra iki yüz derece ısıtılmış fırına verdim ve güzelce pişmesini sağladım. Altının ve üstünün çok güzel kızarması gerekiyor. İnanın şu an sinirden neredeyse ağlamak istiyorum. O kadar emek verdim. Yani resmen boşa gitmiş. Ya videom çekmedi ya da bilgisayarda bir şekilde o, o ilk kısım silindi. Yani inanın hiç ya, ilk defa başıma böyle bir şey geldi. Ama dediğim gibi aslında zor olmadığı için yine de paylaşmak istedim. Umarım anlam-, anlatabilmişimdir. Eğer takıldığınız yerler olursa yorumlarda belirtin, mutlaka geri dönüş yapıp sizlere cevap vermeye çalışacağım. Hiçbir zorluğu yok dediğim gibi. Ve aksine böyle çok güzel bir börek oluyor bu tarif.
Kesinlikle böyle el açması lezzetinde ve böyle yani neredeyse su böreğine yakın bir lezzette diyebilirim. Ve hiç zamanınızı almıyor yani. Direktmen yufkaları sosa batırıp tepsiye dizmeniz gerekiyor. Yani toplamda gerçekten abartısız söylüyorum, beş dakikanızı almayacak bir tarif. Yani hemen şu an elinizin altında yufka varsa hiç durmadan bu tarifi kesinlikle ama kesinlikle gözünüz kapalı deneyin diyorum. Pişman olmayacaksınız. Herkes el açması sanıyor. Yani o kadar güzel bir lezzeti ve kıvamı, dokusu var ki mutlaka denemelisiniz. Gördüğünüz gibi içinin yağısı da böyle dışına çıkmaya başladı kızarmaya başlayınca. Çok hoş bir görüntü oldu. Lezzetini anlatamam tabii ki. Müthiş oldu. Umarım bu tarifimi ilk kez bu şekilde paylaştığım için beni yadırgamazsınız. Yine de dediğim gibi paylaşmak istedim. Çünkü zorluğu olmayan bir tarif. Hani görseli mutlaka olması gereken bir tarif olsaydı hemen tekrar çekerdim ama hem zamanım kısıtlı bu aralar, biraz bayağı yoğun bir süreçten geçtiğim için bu tarifi hemen çekeme, çekemedim yani daha doğrusu. Şimdi montajın başına geçince fark ettim ilk kısmının olmadığını. Ama dediğim gibi eğer takıldığınız yerler olursa mutlaka yorumlarda belirtin. Şimdi böreğim altı ve üstü çok güzel kızardı. Ben her hamur işinde olduğu gibi elimle fırından çıkınca hemen birkaç damla su serpiyorum ve daha sonra temiz bir bez kapatıp bu şekilde soğumaya alıyorum. Çünkü şu an çıtır bir börek. Eğer çıtır seviyorsanız üzerini kapatmayın. Biz yumuşak sevdiğimiz için üzerini temiz bir bezle kapattım. O şekilde soğumaya aldım. Yumuşacık oldu. Şimdi ilk sıcaklığı gitti. Sizlere çekim yaptığım için iç kısmını göstermek istedim. Benim böreğim şu an ılık yani. Soğumasını bekleyemedim. Bu arada küçük bir detayı söylemeyi unuttum ama izlemişsinizdir diye düşünüyorum. Fırına vermeden önce, sosu dökmeden önce yani son sosumuzu, böreğimizi dilimliyoruz ki sos içerisine iyice işlesin ve güzel pişmesi için kek, böreğimizi kare halinde dilimleyip sosunu döküp öyle veriyoruz fırına. Pişince çok güzel kabararak pişen bir börek arkadaşlar. Ve kesinlikle içi hamur değil. Ben sıcak kesmeme rağmen yani şimdi göreceksiniz. Ortadan böleceğim sizler için. İçinin katlarını görebilirsiniz. Gerçekten su böreği lezzetinde, kıvamında. Görüntü bu şekilde.
Gördüğünüz gibi kesinlikle hamurlaşma yok. Çok güzel bir şekilde pişmiş. Dediğim gibi eğer elinizin altında yufka varsa hemen hiç beklemeden bu tarifimi kesinlikle deneyin. Şimdiden yapıp yiyecek olan arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.